Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni eleyen H D I Sigorta Yalova V İ P finale yükseldi. H D I Sigorta Yalova V İ P, Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi playoff yarı final serisinde Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni altmış kırk bir mağlup etti. doksanıncı Yıl Spor Salonu'nda gerçekleşen karşılaşmada H D I Sigorta taraftarı maçın son saniyesine kadar büyük tezahüratlarla destek verdi. Yalova protokolünün de yakından takip ettiği maç bitimi takımı tebrik ettiler. Yalova temsilcimiz seride durumu üç bir yaptı ve finalde Rize Belediyesi'nin rakibi oldu.